Bazen iki oyuncunun enerjisi bir araya geldiğinde ortaya sadece bir dizi değil, koca bir hikaye çıkar. İşte bugün konuşacağımız ikili tam da böyle: Sinem Ünsal ve Çağatay Ulusoy. Peki bu ikili aynı projede yer alsa neler olurdu? Dram mı, tutku mu, yoksa hiç beklemediğimiz bir ters köşe mi? Bu videoda, onların yer alabileceği olası senaryolardan karakter dinamiklerine, oyunculuk uyumundan izleyicinin nasıl bir tepki vereceğine kadar hepsini konuşacağız. Kırık bir geçmişin, bastırılmış duyguların ve yarım kalmış bir aşkın hikayesi. Sinem'in güçlü ama kırılgan oyunculuğu Çağatay'ın o mesafeli, gizemli havasıyla birleşirse, ekran karşısında bizleri neler bekler, hepsine birlikte bakalım. Bugün biraz farklı bir ihtimalden bahsedelim. Sinem Ünsal'ın oyunculuk kariyerine yeni bir bakış açısı katan bir ihtimal. Düşünsene, Sinem bir gün Çağatay Ulusoy ile aynı projede rol alsa nasıl olurdu? Bu gerçekten izleyici için heyecan verici bir ihtimal. Çünkü ikisinin oyunculuk tarzları, enerjileri ve ekran üzerindeki varlıkları birbirinden farklı ama bir o kadar da tamamlayıcı. İşte bu yüzden bugün hayal kuracağız, tahminler yürüteceğiz ve böyle bir projede neler olabileceğini konuşacağız. Sinem Ünsal'a baktığımızda onu farklı kılan bir şey var. Oyununu izlerken hep samimiyet hissediyorsun. Hani bazı oyuncular vardır, rol yaptığını bilirsin ama ona rağmen keyif alırsın. Sinem öyle değil. O sahnede olduğunda gerçekten yaşıyor gibi hissediyorsun. Küçük mimikleriyle, sessizlikleriyle, bazen tek bir bakışla seyirciye çok şey anlatabiliyor. Bu yüzden de dramalarda özellikle çok etkili oluyor. İzleyicinin kalbine dokunan bir tarafı var. Çağatay Ulusoy ise bambaşka bir profil. Onun ekran gücü daha çok karizma ve dışa dönük duygular üzerine kurulu. Ama sadece karizmada değil, derinlik de var. İçsel çatışmalarını seyirciye hissettirebiliyor. Mesela öfkelendiğinde, yıkıldığında ya da sevinçle parladığında seyirci gerçekten onunla beraber o duyguyu yaşıyor. Yani Sinem'in içe dönük, sakin, duyguyu ince ince işleyen tarzıyla Çağatay'ın yoğun, dışa dönük ve güçlü tavrı yan yana geldiğinde ortaya çok iyi bir denge çıkar. Şöyle düşünelim, Sinem ile Çağatay aynı projede partner olsa. Bu iki farklı enerji birleştiğinde seyirciyi gerçekten ekran başına kilitleyebilir. Sinem'in o içtenliği, naifliği ve duygusal tarafı, Çağatay'ın güçlü, karizmatik ve bazen öfkeli tarafıyla çatışır. İşte o çatışma noktaları çok etkili sahneler yaratır. Yani hem sessizlikten gelen bir duygu olur, hem de patlayan kriz anları. Bu ikili bir araya gelse, hikaye ister dram olsun ister psikolojik gerilim, sonuç bence mutlaka çok konuşulan bir iş olurdu. Peki, bu ikili hangi türlerde en çok parlar? Bence birincisi psikolojik dram. İki karakterin geçmişleri, sırları, birbirlerinden sakladıkları gerçekler ortaya çıktıkça hikaye derinleşir. Sinem küçük detaylarla duyguyu gösterir, Çağatay büyük çıkışlarla hikayeye güç katar. İkinci olarak küçük kasaba ya da şehir dramaları onlara çok yakışır.
Uzakşehir tarzı bir hikaye mesela. Komşuluk, aile baskısı, küçük bir toplum içinde sıkışan hayatlar. Bu tür bir ortamda ikilinin kimyası çok güçlü olur. Bir diğer ihtimal de psikolojik gerilim. Sinem'in şüpheye açık tavrı, Çağatay'ın mesafeli ve gizemli hali izleyiciyi sürekli merakta bırakır. Acaba bu karakterlerin gerçek yüzü ne, diye düşündürür. Birkaç olası karakter dinamiğinden bahsedelim. İlk senaryo şu olabilir. Çağatay koruyucu, sert ama merhametli bir figür. Sinem ise içine kapanık, geçmişiyle yüzleşmekten kaçan bir kadın. Başta Çağatay koruyan taraf olur. Ama sonra Sinem'in gücünü bulmasıyla roller değişir. Bu çok izleyici çeker. İkinci senaryo, eşit bir çatışma. İkisi de birbirine kafa tutan, sürekli tartışan karakterler. Ama bu çatışmaların altında güçlü bir çekim vardır. İzleyici kimin haklı olduğunu seçmekte zorlanır. Üçüncü senaryo ise birbirine ayna olan iki karakter. Yani birbirlerinin karanlık yanlarını ortaya çıkarıyorlar. Sinem'in sessizliği Çağatay'ın sabrını zorlar, Çağatay'ın öfkesi Sinem'in sınırlarını test eder. Bu da çok etkileyici olur. Bir sahne düşün. İlk karşılaşma. Sinem'in karakteri sessizce oturuyor, Çağatay tesadüfen oradan geçiyor ve küçük bir yardım ediyor. Aralarındaki ilk bakış o an başlıyor. Bir başka sahne, gece, yağmur yağıyor. İkisi kapı önünde yüzleşiyor. Çağatay bağırıyor, öfkeli. Sinem ise tek bir bakışla her şeyi anlatıyor. Sessizlik bile izleyiciyi etkiliyor. Ve bir itiraf sahnesi. Sinem gözyaşlarıyla konuşuyor, Çağatay kontrolünü kaybediyor. Kamera ikisinin nefeslerini bile yakalıyor. İşte bu sahneler oyunculuk anlamında unutulmaz olurdu. Bir sahne düşün. İlk karşılaşma. Sinem'in karakteri sessizce oturuyor, Çağatay tesadüfen oradan geçiyor ve küçük bir yardım ediyor. Aralarındaki ilk bakış o an başlıyor. Bir başka sahne, gece, yağmur yağıyor. İkisi kapı önünde yüzleşiyor. Çağatay bağırıyor, öfkeli. Sinem ise tek bir bakışla her şeyi anlatıyor. Sessizlik bile izleyiciyi etkiliyor. Ve bir itiraf sahnesi. Sinem gözyaşlarıyla konuşuyor, Çağatay kontrolünü kaybediyor. Kamera ikisinin nefeslerini bile yakalıyor. İşte bu sahneler oyunculuk anlamında unutulmaz olurdu. Düşünelim. Dizimizin adı Kırık Zamanlar olsun. Hikaye, bir kasabada geçiyor. Küçük ama içinde büyük sırlar barındıran bir yer burası. Herkes birbirini tanıyor gibi gözüküyor ama aslında kimsenin kimseyi tam olarak bilmediği bir kasaba. Sinem Ünsal'ın karakteri, yıllar önce bu kasabadan gitmiş bir kadın. Çocukken yaşadığı bir travma yüzünden geçmişiyle hesaplaşmadan uzaklaşmış. Ama hayat onu yeniden kasabaya dönmek zorunda bırakıyor. Sessiz, kendi içine kapanık ama içinde çok büyük bir yük taşıyor. Çağatay Ulusoy'un karakteri ise kasabanın sert mizaçlı ama güçlü bir adamı. Babasından kalma işleri devralmış, dışarıdan bakınca sert, mesafeli ve hatta biraz tehlikeli görünüyor.
Ama iç dünyasında kendi yaraları var. O da geçmişte büyük kayıplar yaşamış ve aslında içten içe yalnızlıkla savaşıyor. İlk bölümde Sinem kasabaya dönüyor. Kasaba halkı onun dönüşünü garip karşılıyor. Çünkü gitmesi çok ani olmuş, neredeyse bir sır gibi. Herkesin kafasında aynı soru var. Neden geri döndü? Tam da o sırada Çağatay'ın karakteriyle yolları kesişiyor. Belki bir kazada, belki de çok sıradan bir karşılaşmada. Ama o ilk bakış, dizinin tonunu belirliyor. Sinem'in karakteri biraz ürkek, biraz kırılgan. Çağatay'ın karakteri ise baskın, güvenli ama mesafeli. Aralarındaki kontrast daha ilk dakikadan izleyiciyi çekiyor. Dizinin ilerleyen bölümlerinde geçmiş sırlar ortaya çıkmaya başlıyor. Kasabada yıllar önce işlenen bir suç, bir kaybolma olayı ya da hiç kimsenin konuşmak istemediği karanlık bir sır. Ve işin garibi, bu sır hem Sinem'in hem de Çağatay'ın hayatıyla bağlantılı çıkıyor. İkili arasında sürekli bir çatışma oluyor. Sinem'in karakteri geçmişten kaçmak isterken, Çağatay'ın karakteri sürekli onu gerçeğe zorlayacak hamleler yapıyor. Aralarında duygusal bir çekim oluşuyor ama bu çekim hep bir mesafeyle, hep bir kırılganlıkla ilerliyor. Sessiz sahnelerde, gözyaşında ya da tek bir bakışta seyirciyi derinden etkileyecek. Çağatay ise öfke patlamalarıyla, sert tavırlarıyla hikayeye başka bir boyut katacak. Düşünsene, bir sahnede Çağatay bağırıyor, öfkeyle duvarı yumrukluyor. Sinem ise ona tek kelime etmeden, sadece bakarak ben seni anlıyorum diyebiliyor. Bu tür sahneler gerçekten çok konuşulurdu. Ve tabii ki işin romantik tarafı var. İkili arasındaki çekim kaçınılmaz hale geliyor. Ama bu aşk öyle kolay yaşanan bir aşk değil. Hep engellerle dolu. Geçmiş sırlar, kasabanın baskısı, ailelerin müdahalesi. Bu aşk ne kadar güçlü olursa olsun sürekli sınanıyor. İşte bu da seyirciyi ekrana kilitleyecek olan şey. Çünkü herkes acaba sonunda kavuşabilecekler mi diye merak edecek. Kırık Zamanlar aslında sadece bir aşk hikayesi değil. Aynı zamanda insanların geçmişle hesaplaşmasını, sırların nasıl hayatı zehirlediğini, affetmenin ne kadar zor ama aynı zamanda özgürleştirici olduğunu anlatan bir hikaye olurdu. Sinem ve Çağatay bu temaları taşıyabilecek çok güçlü oyuncular. Onların enerjisi sayesinde bu dizi hem dram severlere hem de aşk hikayelerinden hoşlananlara hitap ederdi. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Eğer Sinem Ünsal ile Çağatay Ulusoy aynı projede yer alırsa, bu kesinlikle çok konuşulacak bir proje olur. İkisinin farklı oyunculuk tarzları bir araya geldiğinde ortaya hem duygusal olarak derin, hem de izleyiciye heyecan veren bir hikaye çıkar. Doğru senaryo, doğru yönetmen ve güçlü yan rollerle birlikte bu ikilinin enerjisi, gerçekten ekranlara damga vuracak kadar güçlü olur.